on dokuz Kasım'daki e, kısmi ay tutulması biliyorsunuz yirmi yedi derece akrepte olacak. Ona bakacağız bir açılımımızda. Diyeceğiz ki bu ay tutulmasının bizim hayatımızdaki etkileri neler olabilir? Çok uzun soluklu bir açılım olmayacak. Ama ana temaları vermesi açısından. Evet, benim ufaklık da bu arada masaya atladı. <laughs> Açılımı başlatır başlatmaz kendisi de meraklı olduğu için geldi. Şimdi ay tutulmasında bizi neler bekliyor ona bir bakacağız. Öncelikle Osho Zen destesinden, en sevdiğim destelerden biri, üç adet kart seçeceğiz. iki ve üç. Ufaklık da bu arada kamerayı sallamaya çalışıyor. <laughs> Bir yandan da onunla uğraşıyorum. Evet. Hı. Tamam. Şimdi tehlikeyi bertaraf ettiğimize göre, bu arada on dokuz Kasım e, ay tutulması aynı zamanda bir dolunay. E, ama e, kısmi bir ay tutulması formunda bir tutulma. Aynı zamanda da yirmi yedi derece boğada olacak bir dolunay. Biliyorsunuz boğa güvenliği, maddi hayatı, maddi ve manevi değerleri simgeleyen bir burç. Karşıt burcu da akreptir. E, ve önemli bir döngüdeyiz biz. Akrep burcu yoğunluğunda olan gökyüzünde oluşacak bir ay tutulması ve etkileri çok uzun sürecek bir e, ay tutulması bu. O yüzden birkaç e, ayı bulacak etkiler söz konusu olacak hayatımızda. Şimdi şuradan da tarot destesinden de üç adet kart seçiyorum. En son şurada üzerlerine deniz kabukları koyduğum destelerim var. Onların enerjisi de gelsin diye. E, romantik meleklerden de ayrıca seçeceğim. Melek rehberliği destesinden ve Ay Kehanet destesinden de bir tane mesaj vermesi için bir kart aldım. Şöyle onu da koydum. Şimdi bir bakalım ne gelecek. Oo, adalet kartıyla açılışı yaptık. Değnek onlusu ve kupa sekizlisi. Hmm.
Akıntıyla gitmek, yalnızlık ve değişim. Bakın zaten önemli bir değişim demiştim değil mi ay tutulması için ve değişim kartıyla birlikte geldi. Değnek onlusunun altına yalnızlık kartı geldi. Burada ana e, mesajı şöyle alıyorum ben. Adaletle açıldık zaten. Hayatımızda daha önce e, adaletsiz bazı durumlarla ve olaylarla karşılaşmış olabiliriz ve bunların artık e, herhalde bir e, sonuca bağlanmayacak, bu böyle haksızlık olarak kalacak diye düşündüğümüz ve çok üzüldüğümüz bir dönem, bir döngü yaşadık. E, ama on dokuz Kasım tutulması sonrasında adaletin işlemeye, işlemeye başladığını göreceksiniz. Yani şimdiye kadar neden olmadı, bu haksızlıklar neden benim başıma geldi ya da hani adalet yok mu şeklinde bir takım isyanlarınız, içsel sıkıntılarınız olduysa ki bir değnek konusu aynı zamanda çok ağır yükler altında hissetmektir. Kendini e, bir işi çok fazla yapmak, e, çok çok yük gelmesidir. E, omuzunda çok fazla iş yükü olmasıdır. Aynı zamanda e, bu konuda tek başına e, çabalamaktır. Yani tek başına olduğunu hissetmektir ki zaten altında da yalnızlık kartı var. E, ciddi anlamda bu iş yükünün altından tek başınıza kalktığınızı düşünüyorsunuzdur. E, ve yardıma gelen olmayacak mı, beni destekleyen olmayacak mı düşüncesi içinde olabilirsiniz. Ve kupa sekizlisi de e, böyle bir hüzündür, bir gitmektir, bir uzaklara doğru e, artık hani umudu kesmektir. Herhalde bu adalet gerçekleşmeyecek, herhalde yardımıma gelen kimse olmayacak, herhalde ben böyle yalnız olacağım ve hiçbir şey değişmeyecek düşündüğünüz noktada tam bu üzüntü ve terk edip gitti arkasını dönme noktasında bir değişim sizi bekliyor. Değişim kartıyla gelmiş. Daha öncesinde böyle biraz olaylar sanki akıntıyla gitmiş, sürüklenmiş, e, adalet gerçekleşmemiş. Ama sonra bu hissettiğiniz o yoğun yalnızlık hissi e, dolayısıyla kendinizi kapattığınız ve artık hani hiçbir şey istediğim gibi olmuyor, olmayacak herhalde diye düşündüğünüz ve arkanızı döndüğünüz, artık bütün e, umutlarınızı e, kaybettiğiniz, hani e, belki emeklerinizi, belki çabalarınızı bile e, kenara koyup artık yani olmayacak dediğiniz bir durum. İş olabilir, özel bir ilişki olabilir. Her neyse bu durum, sizi çok üzen, yalnızlığa sürükleyen bu durum. Tam vazgeçip arkanızı döndüğünüz anda büyük bir değişim sizi bekliyor olacak. Ay kehanet destesi diyor ki zor bir döngü sona ermek üzere. Bakın zorlu yolların sonuna gelmişiz. Ay tutulması sonrasında adalet yerini bulacak. Bizi üzen, yoran, inciten durumlar her neyse büyük bir değişim sürecine gireceğiz. Ve o zor döngü sona erdiğinde hak edişlerinizi alacaksınız. Çünkü Oğlak çok çabalar, uğraşır, çok emek verir, elinden geleni yapar, en kanaatkar, en sabatkar, en sabırlı burçtur. Ve Dolunay Oğlak'ta artık hani ortaya çıkmış bu emeklerin karşılığını, bu çabaların karşılığını alma zamanı geldiğini gösteriyor. Meleklerden rehberlik destesini ve romantik melekleri de kullanarak açılıma hoş bir hava vermek istiyorum.
Kendine güven diyor. Evet. Belki de bu aşırı yükler, bu, bu umutsuzluk durumu belki kendinize güveninizi kaybettirdi sizin. Ama bakın melek mesajı ne diyor? Kendine güven. Bu durum istediğin gibi yumuşak bir biçimde ve sevgiyle iyileştirilebilir. Bununla birlikte ilgili başka insanlar karşısında gücüne ve doğru sözlülüğüne de ihtiyaç var. Sen hakikati söylerken sana güç verecek ve kelimelerine rehberlik ederek tam arkanda duracağız diyor. Evet, bize destek olan insanlar da mutlaka olacak ve kendimize güvenimizi artıracak. Bu tutulma, bu açılıma uyumlanan arkadaşlar için son derece güzel değişim dönüşüm etkisi yaratacak gibi görünüyor. Son olarak romantik meleklerden de kimya kartı geldi. Hmm. E, romantik mesajı neymiş bu tutulmanın diye baktığımızda e, kimya, tensel çekim. There is a strong magnetic attraction here diyor. Burada çok kuvvetli ve sihirli ve güçlü bir çekim var. E, bu çekim belki yeni tanışacağınız birisi olabilir. E, romantik melek mesajı olduğu için. Belki hayatınızda monoton giden bir ilişki varsa o heyecanın, o çekimin, o romantizmin tekrar artacağı bir e, durumda söz konusu olabilir. Bu Kasım tutulması, on dokuz Kasım tutulması e, romantik anlamda da güzel etkiler getirecek gibi görünüyor. Tekrar bir bakayım. Bir de kuantum kehanetten dayanamayıp <laughs> bir tane bu açılıma uyumlanan arkadaşlar için on dokuz Kasım tutulmasının etkisi azalma kartı ama ters geldi. Yani hayatımızda azalan etkiler neyse, eksikliğini hissettiğimiz duygular neyse, belki üzüntümüze, bu arkamızı dönüp gitme durumuna yol açan etki neyse, o etkinin artık sonuna geldik. Hayatımızda artık azalmaların değil de artmaların mümkün olacağı, her şeyin bize kolaylıkla, bollukla ve bereketle geleceği bir döngüye başlayacağız gibi görünüyor. Umarım bu güzel mesaj hepimize gelsin. Bu açılımı izleyen, e, izleyecek olan, daha sonrasında da izleyecek olan herkes için alması gereken mesaj olduğu gibi yerine ulaşsın istiyorum. Umarım sizin için güzel, keyifli bir okuma olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilir ve yorumlarda benimle açılım hakkında ya da başka konularla ilgili fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sevgilerimle.